Herkese selamlar. Sizlere bugün Volta firması tarafından üretilen apec apb2 modelini tanıtıyor olacağım. Bu bisikleti Volta VB2 ile karıştıran arkadaşlarımız varsa lütfen karıştırmasınlar. Çünkü aralarında gerçekten büyük farklar var. Birazdan sizlere bu farkları tüm detaylarıyla anlatıyor olacağım. Tüm teknik özelliklerinden sizlere bahsediyor olacağım. Bir notu sizlerle paylaşmak isterim öncelikli olarak. Arkasından hemen sözü uzatmadan teknik özelliklerine geçeceğim. Bu bisiklet alınır mı alınmaz mı? Tüm detayları size anlatıyor olacağım. Elektrikli bisikletler hakkında sorularınızı Telegram grubumuzdan yanıtlıyoruz. Hepiniz bu gruba davetlisiniz. Telegram linkini yorumlar kısmında görebilirsiniz. Teknik özelliklerine geçmek istiyorum. İlk olarak bisikletin gövde yapısı gözümüze çarpmaktadır. Gerçekten güzel ve şık, ergonomik bir gövdesi olduğunu söyleyebiliriz. Volta VB2 ile kıyasladığımızda ince gövde yapısına sahip olduğunu görüyoruz. Gözümüze ilk bakışta çarpan bir özellik de arka taşıma aparatı maalesef bu bisiklette bulunmuyor. Diğer gözümüze çarpan özelliklerinden biri de ön amasörün bulunmaması. VB2'de bu amasörler bulunmaktaydı. En önemli özelliğinin eksik olduğunu sizlere belirtmek isterim. Sürüş esnasında bu özelliğin olmaması kullananlar için büyük bir dezavantaj. Çünkü her zaman şehir içinde kullanım olmayacaktır. Bu özelliği keşke koysalardı diyorum. Gövdeden katlanma özelliğine sahiptir. Araç, bagajı ve toplu taşıma araçlarında katlanması bizlere büyük avantaj sağlamaktadır. Pedalları da katlanma özelliğine sahiptir ama o kadar kaliteli olduğunu da söyleyemeyiz. Selesinden de bahsetmek gerekirse gerçekten kaliteli bir sele gibi görünüyor. Geniş ve rahat gözüküyor. Çünkü VB2'de seleden herkes şikayetçiydi. Aslında bu sorunun önüne geçildiğini görüyoruz buradan. Hemen bataryasından da bahsetmek gerekirse bataryası 36 volt 10 amper saat olarak karşımıza çıkartılmıştır. VB2'de ise 48 volt 10 amper saat bulunmaktaydı. Bu gerçekten arasında büyük bir farktır. Hem menzil hem de tork açısından önemli bir durumdur. Burada 36 volt 10 amper saat bu bisiklet için de yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Kötü bir batarya özelliği değildir. Bir dezavantajını sizlerle paylaşmak isterim. Bataryanın dışarıda olması ve siyah renkte boyalı olması dış etkenlere karşı ve güneş ışınlarına karşı korunaksız olduğunu belirtmek isterim sizlere. Bu durum gerçekten bir dezavantaj gibi görünüyor.
Sizi üzecek bir bilgi daha paylaşmak gerekirse bu bisiklete el gazı bulunmamaktadır. Sonradan takılıp takılmama durumu da tam olarak net gözükmüyor. Beyin değiştirilmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Zaten yasa ve kanunlara göre de el gazı, parmak gazı gibi aksesuarlar satış esnasında zaten takılı olmaz. Yasa ve kanunlara göre aykırı bir durumdur. Bataryasının çıkarılma özelliği gerçekten güzel. Çünkü evde, işte, kafede, her yerde şarj etme imkanı bizlere sunuyor bataryasının çıkartılma özelliği. Motorundan da bahsetmek gerekirse üzerinde 250 wattlık bir motor bulunmaktadır. VB2'de de bu motor 250 wattlık olarak geçiyordu. Burada bir değişiklik söz konusu değil. Bu bisiklette yüksek akım ve düşük voltaj koruma özelliğinin olması gerçekten güzel bir özelliktir. Kanun ve yasaların getirdiği düzenlemeye göre de maksimum 25 kilometre hıza kadar ulaşmaktadır bu bisikletimiz. Zaten de kanunların getirdiği ve yasaların getirdiği düzenlemeye göre de 25 kilometre hızda sınırlandırılmıştır birçok elektrikli bisikletler. Sürüş mesafesi menzil olarak 30 ve 80 kilometre civarındadır. Ancak bu durum sizleri yanıltmasın. 80 kilometre yol giderim diye düşünmeyin. Çünkü bu durum yol şartlarına, kilonuza ve hava durumuna, rüzgar gibi birçok duruma göre değişiklik gösterebilir. Ama size bir ortalama vermek gerekirse 40 kilometre gibi bir menzile ulaşır arkadaşlar. LCD ekran bulunuyor. Tüm ayarları bu ekran üzerinden yapabilmekteyiz. Ayrıca 5 kademeli motor gücü desteği bulunmaktadır. Şarj süresi 5-6 saat içerisinde tamamlanmaktadır. Bataryanın dolması için söylüyorum. 20 inç tel jant bulunmaktadır. Fat bike olarak geçmektedir bu lastik ve jant modelleri. Resimlerde, videolarda görüldüğü kadar da çok küçük değildir. Bunu belirtmek isterim. Bir motosiklet büyüklüğünde olduğunu sizlere aslında diğer videolarımda da bu fat bike modelleri için söylüyorum. Gerçekten büyük olduğunu sizlere söylemek isterim. Bisikletin net ağırlığı 27 kilogramdır. Bisikletin maksimum taşıma kapasitesi, bataryası ve sizlerden bahsediyorum, 117 kilogramdır. 117 kilogramı bu bisiklette aşamayız arkadaşlar. Bu bisiklette 6 kademeli vites bulunmaktadır.
LED ve ön aydınlatmaları da gerçekten çok güzel olduğunu sizlere söylemek isterim. Ön ve arka frenleri disk fren olarak monte edilmiştir. VB2'de de bu özelliğin aynı olduğunu söylemek isterim. Keşke hidrolik fren koyulabilseydi. Hidrolik frenin gerçekten RD8 kullanıcısı olarak çok iyi biliyorum. Gerçekten sizlere böyle daha huzurlu, daha keyifli bir yolculuk sunuyor hidrolik frende. Disk frenler biraz size huzursuzluk veriyor. Bunu size söylemek isterim. Çamurlukları plastikten olarak monte edilmiştir son olarak. Şimdi sizlerin aklınızda birçok sorular var. Bunları biliyorum. Ben her videonun sonunda soru ve cevap olarak bir takım sorular soruyorum ve arkasından cevaplamalar yapıyorum. Bu sorular aslında bana gelen sorular arasında oluyor. Gelelim bu sorular nelerdir, cevapları nelerdir bakalım. Apec apb2 elektrikli bisiklet alınır mı? Evet, alınabilir. Dar gelirli arkadaşlarımız için alınabilecek bir bisiklettir. Ancak burada sizleri kararınızı etkilemek istemiyorum. Diğer bisikletlere de bakmanızı öneririm. İkinci sorumuza gelecek olursak, rampalardan bu bisiklet çıkar mı? Rampalardan rahatlıkla çıkacağını sizlere belirtmek isterim. Ancak çok dik rampalardan tabii ki de çıkmayacaktır, sizi zorlayacaktır. Üçüncü bir soruya gelecek olursak, bu bisikletimizi çocuğuma alsam uygun olur mu? Bu sorular geliyor arkadaşlar. Size şu şekilde söyleyebilirim. Eğer çocuğunuz 15 yaşını doldurmamışsa kanun ve yasaların getirdiği düzenlemeye göre kullanması yasaktır. Eğer doldurmuş ise evet, çocuğunuz için de uygundur, kullanabilir. Kurulumu nasıl oluyor? Bunlar çok önemli sorular. Kurulumu servislerde yaptırmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Kurulumunu siz yaparsanız ne olur? Aslında hiçbir şey olmaz. Ama bazı servisler arızalı çıktığında sorun çıkartabiliyor. Bu sebeple servislerde kurulumun yapılmasını öneriyorum arkadaşlar. Hemen 5. soruya gelmek istiyorum. Garantisi nasıl açtırabilirim? Garantisini bisikleti aldığımız yerden faturası ile birlikte yetkili servisten randevu alıp kurulumu beraber yaptırıyorsunuz serviste ve garantisini başlatmış oluyorsunuz arkadaşlar. Hemen bakımı nasıl olur? Bu soruyu da cevaplamak istiyorum. Arkadaşlar, bakımları elektrikli bisikletlerde marka ve modeline göre değişiklik gösterebilir. Ancak size verilen garanti belgesinde bir çizelge vardır. Bu çizelgede ay ve kilometre kullanıma bağlı bakımları görebilirsiniz. Bir çizelge tablosu olarak düşünebilirsiniz. Hemen son sorumuza geliyorum. Servis yedek parça konusunda sorun yaşar mıyım?
Evet, bu aralar tüm elektrikli bisikletlerde, bütün firmalar demiyorum ama bazı firmalarda yedek parça servis konusunda büyük sorunlar yaşıyoruz. Ben de bir elektrikli bisiklet kullanıcısı olarak bu sorunları yaşadığımı sizlere belirtmek isterim. Bunun birkaç nedeni var arkadaşlar. Çin ülkesi şu an yarı zamanlı çalışmaktadır. Bu yüzden yedek parça konusunda da Çin odaklı sorunlar yaşanıyor. İkinci bir konu ise firmalar stoklu yedek parça tutmuyor arkadaşlar. Yurt dışından 40 günü aşan ve 40 günü bulan bir yedek parça bekleme sürecimiz oluyor. Stok tutulmadığı için. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Genel tanımları size vermek istedim. Fikir ve düşüncelerinizle yardımcı olmak mahiyetinde bu bilgileri verdim. Tüm konulara objektif yaklaşımlarla sizlere bilgi vermeye çalıştım. Kanalımızı takip ederseniz çok sevinirim. Kanalımıza yorum, beğeni ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.